Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bugün inşallah sizlerle beraber talim dersimizin 10. babı olan, 10. bölümü olan istifade faslındayız, babındayız. Müellifimiz İmam Zernuci Hazretleri buyuruyor ki, talebenin ilimde fazilet sahibi olması için bütün vakitlerini istifadeli bir şekilde geçirmesi gerekir. 24 saatimiz var. 24 saatten en fazla nasıl verim alabiliriz? Bir talebe bunu kovalamıyorsa gerçekten ilim talebesi olma yolunda ilerleyemiyor demektir. Bu kadar yapabiliyorumla yetinen birisi ancak o kadar ilim talebesi. Ama gerçek manada bir ilim talebesi olmak istiyorum diyen birisi her anı, hani şöyle olur, böyle tarlalar olur, küçük tarlalar. Onu eken kişi o kadar böyle tasarruflu davranmaya çalışır ki en küçük bir toprak parçasını bile kaybetmemek için hem ektiğini idareli eker hem de en küçük yere bile ne ekebilir mi düşünür. Ama büyük tarlası olan hiçbir şey düşünmez. Rastgele eker, traktörü vurur. Aman burada 2 metre yer kalmış, çok da önemli değil. Nasılsa onu böyle bekliyor. Ama bizim öyle büyük bir tarlamız yok. Yani öyle büyük bir ömrümüz yok. Ömrümüzü her saniyesini faydalı işlerle geçirmek zorundayız. İlimden istifade etmenin yolu ise her duyduğu faydalı bilgiyi anında yazması için yanında divit bulundurmaktan geçer. Bu kitap eski bir kitap olduğu için divit diyor. Biz bunu kalem olarak algılayalım. Tabii her yanında kalem olması demek yanında aynı zamanda kağıt, yani defter, bir not defteri olması gerekir. Burada iki ayrıntı var. Talebe her duyduğu diyor bir faydalı bilgiyi. Bu bir. Hatta üç diyelim biz. İki, anında yazması diyor. Üç, yanında devamlı olarak kalem kağıt bulundurması lazım. Üç tane ince ayrıntı bir cümleden çıkartıyoruz. Şimdi devam edelim. Bu paragraf bittikten sonra üzerinde konuşalım. Diğer ince meselelerinde. Denilmiştir ki sadece ezberde kalan kaçıp gider. Yazılan ise devamlı kalır. Büyüklerin dediğine göre ilim erbabının ağzından bizzat işitilendir. Zira onlar dinlediklerinin en güzellerini ezberliyorlar ve ezberlediklerinin de en güzelini konuşuyorlar. İlim talebesi muhakkak dersi erbabının ağzından dinler. Bu ne demek? İlim hocadan öğrenilir. İlim sohbet meclislerinden alınmaz. Yani ne demek istiyorum? Sohbet meclisi Farz-ı misal işte herkese İslam'ın güzel yanlarını öğretmek, belli başlı şeylerini anlatmak için anlatılan, toplanılan yerdir. Bunlar aslında ilim meclisleridir aynı zamanda. Ama bu kitapta bahsedilen ilim umumen anlatılan şeyler değil. Burada ilim talebesi dediğimiz şey başlıyor abdestten en sonuna kadar okuyacak. Yoksa günümüzdeki sohbet meclisleri, ben onu kastediyorum. Günümüzdeki sohbet meclisleri genelde nedir? Mesela Hoca Efendi çıkar bir konu üzerinde sohbet eder, oradan da vaaz-ı nasihat eder. Yani oradaki amaç bir şeyi ilmen, ince ayrıntılarıyla, delilleriyle veyahut da fetvasıyla tam olarak öğretmek değil, halkın ihtiyacına göre <coughs> nasihatte bulunmaktır. Ancak burada kastettiğimiz şey ise ilim erbabından. Yani mesela fıkıh mı öğrenilecek? Bir fakihten öğrenilmeli. Hadis mi öğrenilecek? Bir muhaddisten öğrenilmeli. Veyahut da günümüzde tabii ki bir muhaddisi bulamayız, bir fakihi bulamayız. Ama en azından ilim öğreneceğiz dediğimiz zaman oturup bir kitabı okutan hocadan öğrenilmeli en azından. Yani şöyle yapılmamalı. Ben filan sohbette duymuştum. Bir hoca sanki şöyle demişti. Bu ilim değil. Veyahut da filan yerde bir yerde bir sohbette duymuştum. Böyle olacakmış. Bu ilim değil. Bu nedir? Bu senin İslam adına duyduğun bir şey. Bu doğru mu değil mi? Önce bu veyahut da doğru hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun? Bunun ölçümü bile yok zihinde. Ama ilim talebi dediğimiz şey, asıl ilim tahsili dediğimiz şey nedir? Bir hocanın dizinin dibine oturulur veyahut da işte artık dizinin dibine <laughs> oturamıyoruz koronadan dolayı. Ekranının karşısına geçilir. Öyle söyleyelim. Allah da bu belayı tez vakitte alsın başımızdan. Belki de bu dersi sonradan dinleyenler çoktan bu koronayı atlatmış olurlar. Yani bu dönemi. Ne yapar? Hocanın karşısına oturur ve o başlar. Birinci konu, birinci bab, birinci kısım, işte bilmem ne bilmem ne. İşte Hanefi mezhebine göre diye başlar. Veyahut da filan alime göre diye başlar. O dersi böylece okutur. İşte ilim erbabının ağzından böyle alır. Ve talebe her daim ilim ehliyle beraber gezdiği için yanında kalemi kağıdı olur. Ve ona ondan büyüğü bir şey söylediği zaman, ondan daha büyük birisi bir şey söylediği zaman veyahut da büyüğüne de gerek yok aslında. Arkadaşı, onun bilmediği veyahut da onun kaçırdığı bir noktayı söylediği zaman hemen bir dakika dur, ne dedin? Hemen patır patır bu şekilde yazar. İşte ilim böyle kovalanır. İlim kovalanır.
Onu yakalamaya gayret edeceğiz. Evet, devam edelim. Bu kısmı böyle kendimizce nacizane açıkladıktan sonra. Sadrü Şehit Hüsamettin oğlu Şemseddin'e şu tavsiyede bulunmuştur. Her gün ilim ve hikmetten kolay bir şey ezberle. Zira bunu yapmak kolay bir şeydir. Her gün ilimden ve hikmetten kolay bir şey ezberle. Yani bir cümle mi? Bir cümle. Bunu ezberle. Kolay olsun ama ezberle. Nitekim zamanla az bilgi birikip çoğalır. Hani bir söz var ya, damlaya damlaya göl olur. Bazı maalesef günümüzde şu hata yapılıyor. Kardeşim, bunu çok defa dillendirdim. Bir hocanın kitabı alınıyor veyahut da eski bir kitabın işte tercümesi ne gibi, işte Buhari gibi, Müslim gibi <clears throat> veyahut da daha büyük kitaplar, daha hacimli kitaplar, ağır kitap alınıyor ve bunlar ben ilim öğreniyorum diye okunmaya başladı. Halbuki Riyazüssalihin'i bile adam akıllı şerhiyle beraber okumamış ama eline Buhari, Müslim almış ve onu anlamaya çalışıyor. Buhari'de, Müslim'de tefsir hadisleri var, ahkam hadisleri var, itikatla alakalı hadisler var. Umumi bir şey. Yani onu okuyabilmek için bu ilimlerden geçmek lazım. Ama yok, böyle bir şey yok, yapmıyor. Alıyor kitabı önüne, açıyor. Filan kitap, filan kitap, filan hoca. Onu anlamaya çalışıyor. Ve o kitap, hoca da değil yani. Buhari'deki o şey bize uyacak mı, uymayacak mı? Neticede Buhari bir kaynak kitap. Bizim asıl yolumuz ve kaynağımız Hanefi mezhebi. Buhari kitabını Hanefi mezhebine göre yazmadı ki. Açtığınız zaman Şafiilerin de delili Buhari'de, Hanefilerin de delili Buhari'de, kaynak, ana kitap. Şimdi bu yönden baktığımız zaman maalesef ne erbabından alınıyor, ne hocadan alınıyor, ne de bir mecliste alınıyor. Böyle bir şey yok. Maalesef kitaptan ilim almak diye bir hastalık çıktı. Kitap araçtır, amaç değil. Aracı o araca uygun olarak kullanmak ve zordan başlanılmaz ilim öğrenim. Ben itikadımı düzelteceğim deyip oturup koca koca itikat kitaplarını okumazsınız. Açıp da Fıkhul Ekber'den başlamazsınız itikat öğrenmeye. Küçük itikadı risaleler vardır. Hocalarımızın derlediği. İşte Allah'a imanın şartları şudur, şöyle olur, şöyle olur diye açıkladı. Büyük büyük işte Taftazanilerden, şunlardan, bunlardan ve Tahavi'den başlamazsınız. Açarsınız küçük. Mesela ilmihalde itikat bölümünü. Bunu okursunuz gibi. Ve kolay.
Küçük, kolay şeylerden başlarsınız. Niye? Çünkü damlaya, damlaya, damlaya bunlar göl olur. <clears throat> İhsan bin Yusuf duyduklarını hemen yazabilmek için bir dinara kalem satın almıştı. Yanlış bilmiyorsam bir dinar şu anda takribi olarak 3000 liraya yakın bir para. Yani buna ilme verdiği önem ve değerden anlıyoruz. Yani yanlış bilmiyorsam böyle büyük bir para yani. Ömür kısadır, ilimse çoktur. Bu yüzden kişinin vakitlerini, hatta saatlerini bile zayi etmeyip geceleri ve boş vakitleri fırsat bilmelidir. Önceki derslerde söylemiştik. En verimli vakitler neydi? Teheccüd vakitleri ve akşamla yatsı arası. Talebe bütün gününü değerlendirir. Bilhassa teheccüd vaktini ve akşamla yatsıyı değerlendirir. Biz niye adam olamıyoruz? Yani şahsen ben mesela kendime ele alayım. Neden adam olamıyorum? Çünkü en başta bu benim kendi bildiğim halde, yani bunu size buradan okuduğum halde ben kendim uygulayamıyorum bunu. Teheccüde doğru düzgün kalkamıyoruz. Belki de hiç kalkamıyoruz. Akşamla yatsı arası ya işte karnım acıktı, aman misafir geldi, aman tuvaletim geldi, işim vardı, çişim vardı, kalıyor. Hepsi gidiyor. Ne oldu? Aa, bugün de çalışamadık. Yazık. Yazık. Sonra ne yapıyoruz? Şimdiki gençlerimizde bu hastalık da var. Ben gece 2'ye kadar çalışıyorum. Gece 3'e kadar kitap okuyorum. Kaçta başladın kitap okumaya? 11. Ulan 11'de senin yatakta olman lazım. Yatsıdan sonra çok oturmayacaksın ki zaten. Yani sen onu maharet gibi anlatıyorsun. Halbuki suç işliyorsun. Sen 11'de yatacaksın, 3'te kalkıp çalışacaksın. 3'e kadar ders çalışıyormuş, kitap okuyormuş. Bunu bir de maharet gibi anlatıyor. Gece işte story atmalar, hikaye paylaşmalar, böyle gönderiler. İşte ilim falan filan diye böyle romantik romantik. Yani bunlara gerek yok. Gün geceden kazanılmaz. Böyle bir şey olmaz. Gecede birikir. Sonra harcanmaya başlanır. Bunu daha önce de söylemiştim. Asıl olan günün sabah namazıyla başlanması. Daha faziletli olan ise teheccüdle başlaması. Keşke en azından günü sabah namazıyla başlatabilsek. Yani normal bir Müslümanın günü sabah namazıyla başlar. Faziletli Müslümanın ise teheccüdle başlar. Günü teheccüdle başlatabilen zaten adını cennete yazdırıyor. İlim talebesi de normalde bu şekilde yapmamız lazım. Yani bizim de bu şekilde yapmamız lazım ama biz maşallah günü ikindide başlatıyoruz neredeyse. İkindide gün başlıyor. Bu kadar yani. Aramızda ilim <laughs> ve biz. Arada bu kadar uçurum var yani. Teheccüdle ikindi arası kadar bizimle ilim arasında uçurum var maalesef.
Yahya bin Muaz er-Razi'nin şöyle dediği nakledilir. Talebenin büyük hocaları ganimet bilip istifade etmesi gerekir. Zira her kaçan fırsat telafi edilmeyebilir. Ben bunu yaşadım. Ben yaşadım bunu. Ve şu an hala acısını çekiyorum. Çok büyük hocaları kaçırdım. Çok. Yani arkadaşlar gerçekten eğer yarın bir gün aklınız başınıza gelirse, yani aklı başında şu anda olmayanlar için söylüyorum. Dünyanın büyük hocalarını kaçırdım. Elhamdülillah bir kısmından aldım bir şeyler alabildiğim kadarıyla tabii ki. Yani benim de kapasitem az çok belli ama yani kaçırdığım, daha doğrusu aldığım, kaçırdığımın %1'idir desem hani mübalağa ederim. O yüzden bunun yarası çok olur. Şuradan bu soru şeyi de çıkartabiliriz bu paragraftan. Yani evet biz belki büyük hocalarla karşılaşamıyoruz. Ama en azından bir şeylerle karşılaşıyoruz. Yani en basit örneği bu dersi niye yapıyoruz? Vekalede toplanan 150-200 kadar talebe için. Şimdi elhamdülillah yeni kayıtlarda 100 ara kayıt olmasına rağmen 100 kişi daha kaydolmuş. Hanımlarla erkekleriyle toplam. Ne oluyor şimdi? Zaten 150 kadar bir talebe vardı. Yani takribi diyelim. Bir 100 daha ekleniyor. Küsuratıyla 250. Hadi 225 olsun. Bu kadar kişinin hürmetine, niyetine bu ders yapılıyor. Nedir bu? Bir fırsat. O yüzden bu fırsatları, hani ben kendi adıma da söylüyorum. Normalde bu kadar kişi toplanmasa ben bunu şimdi okuyacak mıydım gecenin bu vakti? Yok, okumayacaktım. Ama bu bir fırsat, değerlendiriyoruz. Siz de dinleyerek değerlendiriyorsunuz. İşte bunları değerlendirmeli insan. Üstadımız Şeyhülislam Burhanettin el-Merginani'nin Meşiha isimli kitabında belirttiği üzere nice büyük şeyhlere yetiştim de onlardan ilim alamadığıma çok pişman oldum diyor ki kendisi Hanefi mezhebinin baş büyük imamlarından yani. Ona rağmen ne diyor? Çok pişmanım diyor. Büyük hocalara yetiştiğim halde ilim alamadım diyor. O bile bunu diyorsa biz oturup herhalde ağlayalım. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Eğer bir iş üzerinde isen o işi bitirene kadar devam et. Allah'ın ilminden yüz çevirmen sana pişmanlık ve başarısızlık olarak yeter. Bundan gece ve gündüz Allah'a sığın. Allah'ım beni doğru yol üzere sabit kıl. Beni hak, ilim ve amel üzerinde sabit kıl diye devamlı dua etmemiz lazım. Ama biz tam tersi dua etmediğimiz gibi bir de ilmin ve amelin hakkını vermeyerek nankörlük ediyoruz. Sanki Allah'ım al bunu bizden ya, al bunu der gibi hareket ediyor. Allah muhafaza. Allah'ım cahilliğimize ver ya Rabbi. Allah'ım cahilliğimize ver ya Rabbi. Bizi ilimsizlikle, amelsizlikle, hakikatsizlikle sınama.
İlim talebesinin sıkıntılara katlanması ve ilim talep etmek maksadıyla nefsini ayaklar altına alması gerekir. Nefsimizi ayaklar altına alacağız ilim talep etmek için. Yağcılık yapmak ilim tahsili dışında kötü görülmüştür. Birine yağcılık yapmak, sevimli görünmek bu kötüdür. Ancak ilim tahsili hariç. Zira hocadan, ders arkadaşından veya başkalarından istifade edecek kişinin mutlaka yağcılık yapması gerekir. Yani yağcılıktan kastımız şu. Hocaya sevimli gözük. Talebe kardeşine sevimli gözük. Niye? Onunla aran iyi olsun. Ya bir şey mi dedi ama sen al, ilim almana bak. Köprüyü geçene kadar hani ayıya dayı da derler ya, o hesap. Bu diğer işlerde hep yanlıştır. Alimlerimiz bunu yanlış görmüşler. Bir şey hariç. Niye? Burada ahiret menfaati var. İlim. Sen alacağını al, yoluna devam et. Evet, bu şekilde istifade bölümü bitiyor arkadaşlar. Hemen 11. bölümü de inşallah okuyalım. Biraz bunu hızlı okuyabiliriz. <clears throat> Usulen yeni bölüme başladığımız için bir besmele çekelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Talebelik sırasında günahtan sakınma. Talebenin Allah korkusu arttığı sürece ilmi o kimseye fayda vermeye başlar. İlim tahsil ediyoruz, değil mi? Öğreniyoruz. Bilgi, akıla atıyoruz. Ama bu akıla attığımız ilim ne zaman fayda vermeye başlarmış? Allah korkumuz arttığı müddetçe. İlim okumak kolay olur ve birçok fayda sahibi olur. Allah korkusunun belirtileri şunlardır. Kim Allah'tan korkar? Birkaç tane örnek. Yani hakkıyla Allah'tan korkuyor muyuz, korkmuyor muyuz? Bunu test edelim. Doymaktan kaçınmak. Midemizin tamamını doldurup mu kalkıyoruz sofradan, yoksa 3'te 2 kısmıyla mı yiyoruz? Çok <clears throat> uyumamak. Uykumuz nasıl? Fayda sağlamayacak şeyleri çok konuşmamak. Hayatımızın içerisinde, fiilimizde ve sözlerimizde, yani hem amelimizde hem dilimizde malayani ne kadar? Allah, Allah'ın ilmi, Allah'ın zikri ne kadar? Ve son olarak güç yetirse dahi çarşı pazardan yiyip içmemek. Zira çarşı pazarda satılan yemeğin pis ve necis oluşu Allah'tan uzaklaştırma ve gaflete yakınlaştırma ihtimalleri çok fazladır. Nitekim fakirlerin gözleri satın alamadıkları bu yemeklerde kalıyor ve bu durumdan dolayı eziyet duyuyorlar ve de yemeğin bereketi gitmiş oluyor. Şeyh, kıymetli alim İmam Muhammed bin Fazl rahmetullahi aleyh eğitimi sırasında çarşı pazardan bir şey yemezmiş.
Babası köyde oturur ve cuma günleri hazırlamış olduğu yemeği oğluna getirirmiş. Bir gün oğlunun evine girdiğinde çarşıdan alınmış bir ekmek görmüş. Ekmek. Ve ona kızarak konuşmamış. Oğlu babasından özür dileyip ekmeği kendisinin almadığını, alınmasının da razı olmadığını, arkadaşının bu ekmeği getirdiğini söylemiş. Yani adam eve giriyor, alim. Sen ne yaptığında bu ekmeği nasıl aldın da ver yansın dedi. Ekmek ya. Baba vallahi ben almadım, özür dilerim, arkadaşım getirdi, şöyle böyle yok. Küsüyor babası. Sen nasıl dışarıdan yemek yersin diye. Babası oğluna şu şekilde kızıyor. O alim zat. Sen ihtiyatlı davranıp vera sahibi olsaydın ders arkadaşın bunu yapmaya cüret edemezdi. Ya. Hep şikayet ediyoruz ya. Ya benim çevrem kötü. Sen kötüsün ondan. Emin ol. Senin bir yerde yanlışın var ondan. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle bir insanı ihlaslı kılarsa onun etrafında cürüm işleyenler bulunmaz, bulunamaz, rahat edemez. Şimdi o adam atıyorum gelecek küfürlü konuşacak. Sen konuşmuyorsun. Konuşuldun mu ters bakıyorsun. Veyahut da kızıyorsun. O bir gelecek, iki gelecek, üçüncü diyecek ki ya ben onlara gitmem ya. Rahat edemiyorum orada diyecek. Konuşamıyorum adam gibi diyecek. Veyahut da haramla iştigal edilen, haram yenilen, haram içilen bir yer. Ya işte Ahmet'i çağırmayın. Niye? Ya geldi mi bir ton işte bize karışıyor. Boş verin diyecek. Veyahut da sen oraya gitmeyeceksin. Bu uyarı çok mühim. Ne diyor? Sen ihtiyatlı davranıp vera sahibi, yani günahlardan böyle titizlikle kaçınan biri olsaydın diyor, o arkadaşın sana bunu yapmaya cüret edemez. Yaptığı şey de çarşıdan ekmek getirmiş ya. Ekmek. Normal, helal para, helal şey. Ama niye? Bereket kaçar. Bereket kaçar. Bereket diye bir şey var. Evet, helal olabilir ama bereket giderse sıkıntı. Allah Azze ve Celle her nimete bir bereket vermiş. Bereket sayesinde biz böyle ayaktayız. Evet, bir diğer kıssaya geçmeden bununla alakalı altındaki yazıyı okuyalım. İşte bu şekilde Allah'tan korkuyorlar. İlim elde etmeye ve yaymaya muvaffak oldular ve isimleri kıyamet gününe kadar dillerden düşmeyecektir. Fukahanın zahitlerinden bir fakih, bir ilim talibine şöyle bir vasiyette bulunmuş. Gıybetten ve çok konuşanların mescidinden sakın, meclisinden sakın. Estağfurullah. Zira çok konuşan ömründen çalmış ve vakitlerini zayi etmiş olur.
İlim talebesinin kalbinde fesat bulunan, hilebaz, asi ve boş gezen kimselerden kaçınması, kıbleye yönelmiş bir şekilde oturması, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini tatbik etmesi, salihlerin dualarını ganimet bilmesi ve mazlumun bedduasından sakınması gerekir. Bunlar Allah korkusunun alametleridir. İki kişi ilim talep etmek için gurbete çıkıyorlar ve geri dönüyorlar yıllar sonra memleketlerine. <clears throat> Oranın halkı bakıyor. Biri çok fakih olmuş, yani alim, fıkıhla meşgul olmuş, bir alim yükselmiş. Öbürü ise bir şey olamamış, geri dönmüş. Merak etmişler, ya bu oldu da o niye olamadı? Aynı yere yolladık, aynı zamanda geri döndüler diye. Bir bakıyorlar ki fakih olan, alim olan ne kıbleye sırtını dönmüş ne de ilim tahsil ettiği beldeye sırtını dönmüş. Aynı İmam-ı Azam Hazretleri gibi ne buyuruyor? Hocamın evine doğru diyor ayağımı uzatmadım. Hocam Hammad'ın evine doğru. Mesela kıble böyle. Hocasının evi de böyle. Ne buraya uzatmış ne buraya uzatmış ayağını. Veyahut da ne buraya sırtını dönmüş ne oraya sırtını dönmüş. Kıbleye sırt dönülmez mi? Dönülür, caiz. Ama bereket gider. Hocasının evine hocasının evine ayak uzatılmaz mı? Veyahut da sırt dönülmez mi? Dönülür, caiz. O taraf öyle bir ayet mi? Hadis mi? Yok. Ama bereket. Allah bereketi kesti mi iş biter. İşte bu berekettir. O kişiler de bakmışlar ki bir, o kişi ne yapmış? Kıbleye sırtını dönmemiş. Hocalarının olduğu yere sırtını dönmemiş ve oradaki abidlerden, salih kullardan dua almış. Hem de gece duaları almış. Yani bilhassa gitmiş teheccüd kılan salih insanlardan teheccüd vakitlerinde dua istemiş, dua almış. O alim olan ve böylece alim olmuş. Ya arkadaşlar okumak, kitap, kalem, defter, evet, hoca, bunların hepsi çok mühim. Ama bunlar bir yere kadar. Eğer gece duanız yoksa, size devamlı dua eden biri yoksa, kendinize devamlı dua etmiyorsanız, adaplara riayet etmiyorsanız, sünnete uymuyorsanız, hele hele farzlarda gevşeklik yapıyorsanız, kesinlikle mahrum kalırsınız. Adaptan mahrum kalan sünnetten mahrum kalır. Sünnetten mahrum kalan farzdan mahrum kalır. Farzdan mahrum kalan imandan mahrum kalır. Allah muhafaza. Namazını çoğaltmayan bir ilim talebesinin ilim talebeliği kısa sürer veyahut da kendisine fayda vermez. Evet, bugünlük dersimizi böyle tamamlamış olalım. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin.